Merhaba gençler, herkese iyi günler. Okul sınavlarına yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Bugün 9. sınıfın mantık konusundan bileşik önermeleri işleyeceğiz. Evet, bileşik önermelere bakalım nasılmış, ne değilmiş bakalım. Evet, bileşik önerme iki veya daha fazla önermelerin birleşmesiyle oluşan önermelere deniyor. Evet, burada içerisinde bazı bağlaçlar var. Örneğin ve bağlacı. Evet, ve bağlacının her bağlacının olduğu gibi bir tablosu var. Şimdi bağlacı yazarken şöyle bir şey yapalım. Yani daha çok aklımızda kalması için ve bağlacının nasıl düşünülmesi gerektiğini söyleyeyim. Ve bağlacını çarpma gibi düşünebiliriz. Yani iki tane sayıyı çarpıyoruz. Zaten mantık dersinde bildiğimiz gibi 1 var, bir de 0 var. Evet. 1 çarpı 1, 1. 1 çarpı 0, 0. 0 çarpı 1, 0. 0 çarpı 0, 0. Yani burada çarpı diye söylemeyeceğiz. Tabii ki örneğin 1 ve 1. Nedir sonucu? 1. Bu gibi. 1 ve 0, 0. 0 ve 1, 0. 0 ve 0, 0. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Yani ve bağlacını çarpma gibi aklımızda tutacağız. Bu arada ve bağlacı ismi ve bağlacı ama gösterimi yani sembolü V harfinin tersi şeklinde aklımızda tutabiliriz. Ve şu şekilde gösteriyor. P ve Q. Evet. Gördüğünüz gibi sadece 1'e 1 olduğunda 1 oluyor. Bunun dışında en az bir tane 0 varsa 0 çarpmada yutan eleman olduğu için sonuç 0 olur. Evet. Veya bağlacına bakalım. Veya bağlacı. Veya bağlacının sembolü de V harfi gibi gördüğümüz gibi ve şöyle bir şey var. Burada da toplama gibi düşünebiliriz. Toplama. Ama tek farkı 1 ile 1'i toplayıp 2 yazmıyoruz. Yine çünkü sadece 1 ve 0 rakamını biliyoruz. Gördüğünüz gibi bu toplamaları yaptığımızda sonuçlar 1 ve 0 oluyor bu şekilde. Yani sadece 0'a 0 olduğunda sonuç 0. Bunun dışında ne görüyorsak sonuç 1 oluyor. Böyle bir kuralımız var burada. Veya bağlacını toplama gibi düşünüyoruz. Evet. Başka bir bağlaca geçelim şimdi. Evet, burada bağlaçların özellikleri var. Şöyle bir şey. De Morgan kuralına bakacağız. De Morgan kuralı sadece veya ya da ve bağlaçlarında parantez içerisinde olduğunda ve olumsuzlarını alacağımızda kullandığımız bir özellik, bir kural. Evet, mesela P, V veya Q'ya bakalım. Burada olumsuz var. Bu olumsuz içindeki her şeyi olumsuz yapıyor. P'nin olumsuzunu al, P'nin değili. Arada veya var. Bunun yerine V yaz.
Sonra Q var. Q'nun değil. Bu şekilde. Evet. Mesela tabii ki parantez içerisinde başka bir şey de olabilir. Mesela şu da olabilir. Bunun olumsuzluğunu nasıl alırız? Yine içindeki her şeyin olumsuzluğunu alacağız. Zaten burada P'nin olumsuzu var. Burada P gelir. Olumsuzun olumsuzu kendisi olduğu için Q'nun olumsuzu da Q'nun üstüne çizgi atıyorum. Bu şekilde. Tabii ki tablodan da bu şekilde zaten eşit olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Ama kural olarak örneklerde olduğu gibi yapacağız. Evet, bir sonraki bağlacımız ya da bağlacı. Şöyle bir şey ya da bağlacı sembolü veya gibi ama altında bir çizgi var. Ya da bağlacı. Evet, bunun da hemen şu cümle aklımıza gelsin. Ali ya da Veli yanıma gelsin. Evet. Bu cümleyi kullandığımda ne demek istiyorum? Ali gelsin veya Veli gelsin ama ikisi gelmesin. Yani ikisi de gelirse doğru olmaz. Bu Ali'nin geldiği, bu da Veli'nin geldiği durum olsun. Bu istemediğim bir şey. Yani kimsenin gelmemesini de istemiyor değilim. Bu da yanlış. Ama Ali gelsin, Veli gelmesin. Ali gelmesin, Veli gelmesin. Bu durum benim istediğim durum. O yüzden doğru oluyor. Evet. Bu cümle aklınızda hiç çıkmasın. Umarım anlaşılır olur. Sıradaki bağlacımıza geçelim. İse bağlacı. İse bağlacında sadece 1 ise 0 olduğunda 0 oluyor. Bu arada koşullu önerme oluyor bu ve gördüğünüz gibi tek yönlü bir ok. Sadece 1 ise 0 olduğunda sonuç 0. Bunun dışında ne görüyorsanız sonuç 1. Burada da böyle bir şey var. Aklınızda 100 kuralı diye tutabilirsiniz. 100. Evet, şimdi başka bir bağlacımıza geçelim. Daha doğrusu burada eşitliği var. P ise Q'nun bir eşiti var. P ise Q. Bu şuna denkmiş. Bu arada ise'den önce yazılan birinci önerme olsun. Bu da ikinci önerme olsun. Her zaman şu şekilde birinci önermenin olumsuzu veya ikinci önermenin aynısı. Yani burada P var ama başka bir şey de olabilir. Önemli olan ise'den önce ne yazıyorsa bunun olumsuzunu alıyoruz. Arada veya var. Sonra ise'den sonraki önerme neyse bunun aynısını yazıyoruz. Evet, şimdi koşullu önermenin karşıt tersi ve karşıt tersi nasıl olur? Buna bakalım. Evet, bir P ise Q önermesi var. Bunun karşıtı adı üstünde karşıt olduğu için sadece yer değiştirdi karşılıklı. Karşılıklı bunlar yer değiştirdi. Evet, tersi ne demek? P'nin üstüne ve Q'nun üstüne bir çizgi. Yani olumsuzluk katıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. P ise Q'nun karşıt tersi ne demek? Hem karşılıklı olarak yer değiştir hem de üstüne bir çizgi at. Yer değiştirirsek Q ise P olur. Ve üstüne çizgi atarsak aynen bu şekilde olur. Evet, umarım bu çözümde, yani bu anlatımda anlaşılır olmuştur. Şimdi çift taraflı oka bakacağız.
Evet, bu da ancak ve ancak oluyor. İsmi ancak ve ancak çift taraflı bir ok. Şöyle çift taraflı ok. Evet, şöyle. Burada da şunu düşüneceğiz. Yadanın tersi diye düşüneceğiz. Az önce yadayı gösterdiğimde 1'e 0 ya da 0'a 1 olduğunda biz buna 1 demiştik. Ama burada 0 diyoruz. Çünkü yadanın tersi. Aynı şekilde az önce yada da biz buraya 0 demiştik. Burada da 1 diyoruz. Evet. Ancak ve ancak bağlacı da bu şekildeydi. Bakalım sonraki kısımda. Evet, bir sonraki dersimizde açık önermeleri öğreneceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer beğenirseniz ve faydalı bulursanız çevrenize de paylaşabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız da videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.